Birazdan Keşap sahili gösteriyorum. Akıtır'la merhabalar arkadaşlarım. Şimdi çeviriyorum sahili. Canlı yayındayız. Umut, YouTube'da canlı yayın açıyorum.
Kaç kişi var?
Şimdi kimse yok ama ben şimdi kişi yok da.
Kaç kişi var?
Kimse yok şu anda. Şimdi ön tarafa gösteriyorum. Sahilindeyim arkadaşlar. Sahil bir arkada.
Kişi oldu bak. Bak. Aa, dalgaya bak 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 bak.
Abu dalga çekiyorum arkadaşlar. Çok pis dalga.
Şuna bak bak. Oğlum.
İşte sahildeyim.
Kafam kadar. Benden iki tane.
YouTube'da sahildeyim arkadaşlar. Şimdi geçelim.
Bak.
Buyurun, ön tarafı gösteriyorum sizlere.
Sen diğer sene bu fındık tarlasına geleceksin.
Sahildeyiz arkadaşlarım. Görüyorsunuz, Keşap sahildeyim. YouTube severlerim. Yayına bekliyorum herkesi arkadaşlarım.
Tarlada dedem para veriyor ya günlüğüne. Geleceksen.
Arkadaşlar tık tık. Sahili göstereyim bunun.
Hem tatil yaparsın oğlum. Gel işte beraber takılak.
Arkadaşlar merhabalar. Aha, beni arıyorlar şimdi.
Beraber gülerdik. Beraber ağlardık.
Eren Ateş. Dön. Dön. Evet
Ya ben başka tarlalara da gidiyorum orada 2500 alıyorum günlüğüne. Kanka sen de gel.
Denizdeyim arkadaşlarım. Sevgililer. Sevgili YouTube kardeşlerim. Sizleri selamlıyorum. Sevgili YouTube arkadaşlarım.
Belki izin verir.
İşte sevgili arkadaşlarım.
Ben yalvaracağım. Ben yalvaracağım. Derse gelir misin?
Umut, yine verir misin bir tane cipsi?
Bekle. Ha? Dedem sana ne kadar verir biliyor musun? Kanka ne yapacağım biliyor musun? Dedem ben sen konuşacağız. Sana fiyat geçeceğiz. Bu kadar. Ama 1000 lira aşağısı almazsın her türlü. Rahat ol.
Allah Allah. Ben de gönderirim. Ben çalışıyorum.
Diğer sene daha pahalı olur.
Bir de yemeğini veriyorlar. Öğle molası falan var ya. Rahat ol.
Ben de gönderirim. Sana gelirseniz ben gelmem ama siz arkadaş gönderir, ben parasını gönderirim. Durumu iyi zaten, zenginleştik Umut Bey.
Bak şimdi tarlayı bitirmemiz ne kadar sürer biliyor musun? Bak.
Sevgili arkadaşlarım.
Biz seninle 3 güne bitiririz. 3 güne tarlayı vururuz.
Sahildeyiz.
Onların bitirmesine de yardım ederiz. Öyle. Ya da dedemle şey anlaşırız.
O cipsi.
Tarlayı bitireceksin, 5000 lira alacaksın. Öyle anlaşabilirsin. Ya da günlük.
He oldu tamam.
Sana kalmış. Ne diyorsun? Ne? Bak hem para alacaksın. Zaten biz buraya Ağustos'un başında geldik.
Ben zenginim, ben veririm sana parasını da. Neyse.
Ağustos'un başında geldin ya kanka.
Umut sen niye Fanta açıyorsun?
5 günü tarlada geçecek sadece. 5 günü. Kalan bütün günler serbest. Gidip tarla bir şey yapacağız.
Biraz geç.
Bak denize gideriz. Kolpipa her şey yapabiliriz. Serbest.
O cipsi versene. Bisküvi de yiyelim Umut, bisküvi yiyelim.
Bekle. Belki para kazanacağını duyarsa bir. Ne? Aha. Dalga geldi. Ha. Abo. Bu ne amına koyayım?
Umut gidek gidek hadi. Ha, dalga bir gelir hepinizi öldürür vallahi.
Lan. Ama var ya. Giresun'a git gelsen çok sarar ha.
Arkadaşlar denizin burası, YouTuber sahilleri.
Ya Rıdvan. Giresun'a gel. Giresun'a Gel. Ne diyor? Sesin gelmiyor. Ne? Sesin gelmiyor. Alo. Ne? Tatil yapacağız. Tamam oğlum, burada hem tatil yapacaksın hem çalışacaksın. Para da kazanacaksın. Ve burada patlatla geziyorsun, sarıyor.
Var mı Umut cipsi?
Lan Rıdvan. Sen konuşuyor musun hiç? Ne?
Arkadaşlar merhabalar YouTube severlerim. Sahildeyim.
Alo. Lan Rıdvan. Sen konuşuyor musun Eminlerle? Eminler var ya mal olmuş ha. Onlar en son nereye gitti? Denize falan gitmişler. İbneler bizi çağırmamış. Kanka sesin gelmiyor ya. Ya onlar ikna amına koyayım. Siktir gitsin. Hiçbirini sevmiyorum ben.
Oy.
Evet, canlı yayın sona ermiş arkadaşlar. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, görüşmek üzere diyecektim. Yayını dolduracağım. Görüşmek üzere. Sevgili arkadaşlarım merhabalar.
Şey günü güzeldi ama ya. Eren'in oğlu var ya.
Umut var mı cipsi?
Ha, Eren ben sen.
Cipsi var mı?
Ha?
Güzel.
İyi olmuştu oğlum. Sonra şey vardı.
Değil ya.
Eren uyuyakaldı amına koyayım. Biz uyumamışlar. Ne? İyi oldu oğlum amına koyayım. Bir de yarrağımız aşağı parça. Evet. Halamlara gitti ya. Halamlar zengin amına koyayım. Parayı basmış. Ankara'da da şu an. Babaannem, Doğu Bey, Eren, Melisa halam.
Ay, yarasın tosun ba. Yarasın tosun ba.
Tamam, hadi görüşürüz.
Karşı taraf Rusya. Arkadaşlar merhabalar. Umut, bisküvi var mı?
Var.
Bir tane açalım yiyelim. Diğerlerini anneme götürürüz. Diğerini anneanneme bırakırız, tamam mı? Onlar yer.
Al.
Tamam, sağ ol. Ver bir tane bisküvi mi versem nım nım nım.
Lan ne var ne? Alo. Ne var? Ne oldu?
Umut içme onu, bırak bırak, bu gazozu bırak yeter.
Ne? İşim var işim. Sen kimlesin? Sen kimlesin? Denizdeyim amına koyayım, bekle.